Bu yıl beşincisi düzenlenen Osmaniye Kitap Fuarı, kitap ve çocuk temasıyla ziyaretçilerini ağırlıyor sayın seyirciler. İlk gününde vatandaşların yoğun ilgisiyle kapılarını açan fuarda on gün boyunca söyleşiler ve imza günleri düzenlenecek. Her yaştan insan kitapla buluşacak.
Binlerce kitap standlardaki yerini aldı. Gelenekselleşen fuar kitap severler için kapılarını açtı. beşinci Osmaniye Kitap Fuarı vatandaşların yoğun ilgisiyle başladı. Kentin kültür ve sanat hayatına önemli katkı sağlayan fuarın açılış kurdelası miniklerle beraber kesildi.
Bu sene kitap fuarımızın teması e, kitap ve çocuk üzerine kurulu. E, fuarımız yirmi iki Ekim ve otuz bir Ekim tarihleri arasında sabah sekiz otuz akşam dokuz otuz saatleri arasında açık olacak. seksen tane stand kurulmuş oldu. Bu seksen standta yaklaşık yüz altmış beş yayın evi, e, ve marka oyuncularına, e, okuyucularına hizmet verecek.
Tüm öğrenci arkadaşlarımın buraya gelip e, bu kitap fuarına uğrayıp bu ortamı görmelerini tavsiye ediyorum.
Fuarın ilk gününde onur konuğu milli şair Mehmet Akif Ersoy'un torunu Selma Argon Ersoy oldu.
Kitap fuarı çok önemli bir şey. Hani hakikaten gençlere ulaşması, kitapların okuma sevgisini aşılamaları açısından bence çok güzel. Nerede görsem kitaplarla çıkıyorlar el. İnşallah okuyorlardır.
Ziyaretçiler fuar süresince yazarlarla buluşacak, imza günlerine katılabilecek. Özel olarak hazırlanan alanlarda söyleşiler düzenlenecek.
Kitap fuarına geldim ilk günü. Arkadaşlarımla beraber geldik. Güzel bir kitap fuarı.